مدد يا مشايخ دستور وإن شاء الله فاز شيخ محمد الحقاني مدد. طريقتنا الصحبة والخير في الجمعية. بسم الله الرحمن الرحيم. هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ صدق الله العظيم. Allah Azze ve Celle bilenlerle bilmeyenler bir olur mu? Yani olmaz demek. İlim her Müslümana öğrenmesi farzdır. İlmin sonu da yoktur. Öğrenebildiği kadar öğrenecek. Doğru ibadetini yapsın, namazını kılsın, orucunu, zekatını onlar vermek her Müslüman için farzdır. Ondan sonra başka şeyler de öğrenmek, ilim meclislerinde bulunmak. İlim meclisi dediğimiz hem sohbet de ilimdir, başka şeyler de ilimdir, vaaz da ilimdir. Onlar insan hayatı boyunca yaptığı vakit bu emri yerine getirmiş olur. Çünkü farzdır. İlim öğrenmek farzdır, şey değil yani. Senin ben bilmiyorum diye değil de niyet edeceksin hayat boyunca inşallah ilim öğrenmeye niyet ettim. O ilmi Allah rızası için, ahiretin mamur olması için o ilmi her yavaş yavaş ne kadar öğrenirsek öğreneceğiz. Bazı şeyler var, anlamadığı insanın bildiği kadar anladığı şeyleri başkasına da söyleyip başkası da istifade edebilir. Ha, bazı şeyler var ki insanın herkes anlayış seviyesi aynı olmadığı için o anlamadığı şeyleri başkalarına söylemek gerekmez. Mesela bazı evliyaların sohbetlerinde, şeylerinde söyledikleri şeyler bazı insanların anlayacağı cinsten değil, onları söylemeye mecbur değilsin, vazifen değildir. Çünkü iyilik yapayım derken kötülük yapmış olursun.
İnsanlar ters anlar, yaptıkları şey faydasız olur. Sen onların yaptığı şeyden sana mesuliyet olur. Senin mesuliyetinde bazen günah yapmış olmuş olursun. Onun için Şeyh Efendi Çapamız, Şeyh Nazım Hazretleri çoğu insan Muhittin Arabi Hazretleri'nin kitaplarını okuyan derdi. Onlara fazla izin vermezdi. Çünkü anlayacağı şeyden değil, alimler bile onu az bir alimler onu anlayan insanlardır. Yani Muhittin Arabi Hazretleri Şeyh-i Ekber, yani büyük şeyhlerdendir. Onun kerameti şeyi meşhurdur, muteberdir. Yani öyle okumayın deyince yani ona kötülük kötüdür diye değil de senin anlamayacağın cinstendir. Yani bu misal olarak veriyoruz Şeyh-i Ekber, Şeyh Muhyiddin Arabi Hazretleri. Onun gibi bu ilimler var. İnsanlar anlamadan anlamadığı için başkasına da anlamadan anlatıp onlar da maalesef bazen yoldan çıkıyorlar. Bazen başka lüzumsuz şeyleri yapıyorlar. Şeyh devamlı insanların yapabileceği şeyi, anlayabileceği şeyleri anlatır. Onlara herkesin seviyesine göre o sohbetten, o dersten anlayacağı kadar, ihtiyacı kadar verir. Onun için anlamadığın şeyi onu bırak, anladığın şeylere devam et. Biz Müslümanlar Allah'ın emirlerini %100 yapamayız. O da işte bu bir meseledir. %100 yapmaya kalkarsan yani yapamazsın. Onun için Allah'tan yardım isteyip Allah'tan af dileyeceğiz. Bu kadar yapıyoruz. Allah da kimseye yapamayacağı şeyi teklif etmez. Teklif etti, yaptığın kadar sana yeter. Allah'ın lütfu, merhameti, mağfireti sonsuzdur. Onu da bilmek lazım. Allah hepimizi affetsin inşallah. Ve minallah tevfik. El Fatiha.